Bismillah. Amellerde samimiyet. Veki Süfyan-ı Sevri'den, o da Mücahit'ten, işiten birinden naklediyor. Adamın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve "Ey Allah'ın Resulü, ben sadaka veriyorum. Bununla Allah'ın rızasını kavuşmayı ümit ediyorum. Ayrıca hakkımda insanların bu hayır sahibi biridir demelerini de istiyorum. Acaba bu konuda ne buyurursunuz?" dedi. Adamın bu sözü üzerine şu ayet indi. Kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa salih amelde bulunsun ve Rabbine ibadette hiç kimseyi ortak koşmasın. Hikmet ehlinden bir zat der ki, şu yedi amelde yedi görevi terk eden kişi yaptığı o işten bir yarar göremez. Allah'tan, onun azabından ve gazabından çekinmeden korku hali yaşamak, bu kişi ben Allah'tan korkarım der fakat günah işlemekten geri durmaz. O halde Allah'tan korkuyorum demesinin kendisine bir yararı olmaz. iki. Ümit içerisinde hareket eder ve amellerini o dairede yapar. Fakat istekte bulunmaz. Yani ben Allah'ın sevabından ümit varım der. Ancak salih ameller yapmak suretiyle bu sevabı kazanma yoluna girmez. Ona talip olmaz. Bu nedenle onun bu sözleri bir fayda vermez. üç. İyi işler yapmak için niyeti vardır. Ancak kasıt yani fiili tavır yoktur.
Yani kişi kalben ibadeti ve hayrı işlemeye niyet eder. Ancak kalkıp da bu işi yapmaya yeltenmez. dört. Dua eder ancak gayret göstermez. Yani Allah Teala'ya kendisini hayırlar işlemede muvaffak etmesi için dua eder. Fakat bunun için hiçbir çaba ve gayrette bulunmaz. Onun sözleri de boştur. O kimsenin şu ayeti kerimede de buyurulduğu üzere cehd ve gayretle bulunması gerekir. Bizim uğrumuzda cihat edenleri, çaba gösterenleri elbette razı olduğumuz yollarımıza ulaştıracağız. Şüphesiz ki Allah iyilerle beraberdir. Ankebut Suresi ayet altmış dokuz. yirmi dokuzuncu sure. beş. İstiğfar ederek ancak hakiki pişmanlık duymaz. Bu kişi devamlı estağfurullah, Allah'ım beni bağışla der durur. Ancak yapmış olduğu günahlara pişmanlık duymaz. Böyle bir istiğfarın ona faydası olmaz. altı. Devamlı aleni ve açıkta amel eder. Yaptığı amelleri riyaya doğru yatkın ile uygundur. Onun gizlice işlenmeye uygun ameli olmadığından hiç gizli ameli yoktur. Elbette bu hali ona bir fayda vermez. yedi. İhlassız gayret. Yani kişi taat ve ibadetlerinde gayet ciddi ve gayretlidir. Lakin amellerinde ihlas sahibi değildir. Bu haliyle ibadetleri kendisine hiçbir fayda sağlamaz. Üstelik bu davranış nefsine gurur ve kibir daha verir.